Başlattım. Herkese yeni videodan selamlar. <laughs> Hayırlı Ramazanlar.
Merhaba.
Şu an saat üç buçuk dörde falan geliyor. Biz Tolga birlikte sahur hazırlayacağız. Evet. Hazır mısın aşkım bir aylık Ramazan'a? Sevdiklerinizle birlikte mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel bir Ramazan ayı geçirmeniz dileğiyle. Başka? <laughs> Başka ne denir aşkım Ramazan'a?
Hayır, Ramazanlar da gitsin.
Evet. Gecenin geç saatleri olduğu için kocamın pek bir hali yok. Ama yine de video çekmeye başladık. Dolabı örtüyorum aşkım. Şimdi ne yapıyoruz başka?
Sadece bu.
Sadece menemen mi yapıyorum? Onun çayı yeni geliyor. Terlik getireyim mi sana? Kettle'ın sesi çok fazla geliyor videolarda hep. Ben sana biber vereyim. Al aşkım. Bugün bir ay ta- tavayla şey oldu. bir Mart hem Ramazan ayının başlangıcı hem de bizim resmiyette evlendiğimiz gün. Yani geçen sene bugün nikahımız vardı.
Çok güzel ha.
Ben de acıktım ha. Domatesin suyu güzel.
Hmm.
Şunu doğrasaydık mı?
Hmm.
Ben yağsını dökeyim. Menemen yapacağız şimdi. Başka da bir şey yapmayacağız.
Senden bir şey rica edebilir miyim?
Evet.
Bir tane şey soğanı şey yapsana.
Soğan da mı istiyorum?
Şey, soğanın bir şey var ya, şu ne çekme bir şey var ya.
Ha tamam dur. Okey. Sen şey yap, ben şu biberleri atayım çünkü yağ yanıyor. Son biberimiz aşkım. Yarın tüm gün yatış artık. Çünkü bu saate kadar durduğumuza göre
Yatak bence ben, ben kaç gündür yatamıyorum.
Aynen cumartesi ya, yatarız büyük ihtimalle. Gerçekten aşkım sen kaç gündür yatamıyorsun adam akıllı.
Hmm.
Şubat ayı bize güzel gelmedi. Mart çok güzel gelsin inşallah. Şubat'ta bize hep bir şey oldu. Neyse Allah beterinden korusun da. Bir şey de demek istemiyorum şimdi.
Evet.
Yeter biber. Soğan da koydum ya.
At.
Bizim e, geçen haftaydı arabanın aynasına vurdukları değil mi?
Ha.
Geçen hafta iş yerindeyken bizim arabanın aynasına kamyon gibi bir şey çarpmış. Aynamız kırıldı. Sonra dün, dünden ön-, önceki gün pardon, iki gün oluyor. Ee, Tolga Gülçin annemi işe bırakıp dönüşünde kaza yaptı. Arabamız şu an şeyde, bayide yapılıyor. Yani Şubat ayında hep bir şeyler oluyor. Ben ama bunu bir yerde okuduydum Şubat ayının. Özellikle yirmi sekizi miydi, yirmi altısı mıydı bir şeyler olacak diye. Bilmiyorum, bize oldu. Neyse Rabbim beterinden korusun. Aşkım güzel çekilmemiş. Niye?
Ne?
Güzel çekilmemiş.
Yok.
Hepsini bir koymadığın için herhalde.
Aşkım fazla şey istemiyorum ki o yüzden.
Öyle yani Şubat'ta bizim için böyle biraz şeyli bir ay geç, geçti. Çok şükür bitti Şubat ayı. Allah Mart inşallah çok güzel geçer. Allah'tan tek duam.
Yani bunlar közlenecek ya.
Acı değil ama soğan.
Acı. Göz, gözüme yaktı.
Acı mı? Bana yanma, ben yanmadım da o yüzden.
Ben yandım.
Ben yandım eller yanmasın. Öyle yani. İlk orucun ilk sahurunu ve Ramazan'ın ilk sahurunu ve iftarını birlikte hazırlayacağız inşallah. Gerçi yarın akşama ne durumda oluruz hiçbir fikrim yok da.
Artık ben nasıl sinir? Var ben çok sinir oluyorum ha.
Tolga çok sinirli oluyor bu arada açken. Zaten yemek yerken falan da asla konuşmayan bir insan. İş yaparken konuşmayı sevmeyen bir insan. Bakalım göreceğiz. Yarın zaten büyük ihtimalle çekerim o anları da. <laughs> Tolga'nın fevriliğini, hırçınlığını, çirkef yüzünü.
Doğra şöyle küçük küçük tamam işte. Güzel ben de kaybolur.
Neyle basayım aşkım bunlara ben?
Aşkım bıçakla iki dakika hemen şöyle tık tık. Dört tane sana kestiği zaman bitiyor. Soğan gibi, domates gibi, biber gibi.
Aşkım, ağzını açmadan yapmışsın, o yüzden kesmemiş. Ya aşkım ya.
Ağzı açılıyor mu?
<laughs> Ya var ya.
Uykum geldi, uykum. Çok cidden çok kötü uykum geldi. Şu an hatta iştahım bile kalmadı yani.
Keşke bir saat önce yiyip yatsaydın aşkım. Sen bekliyorsun diye bekledim. Çekil.
Biz bunu atmayacaktı ki şimdilik. Sen niye attın ki şimdilik?
Ne zaman ölecek?
Allah Allah. Bunun ölmesine soğan, sarımsağın ölmesinde ne var? Sarımsak en kolay ölen şey.
Altını açarsan hızlıca ölür.
Önce bulaşığı yıka direkt. Kalmasın. Sonra yemekten sonra bulaşığı yıkamak derdim çıkıyor.
Rende ağzını açmamış bıçağın. Ya bıçağı açmadan. Helal olsun aşkım, yine de iyi çektin. <laughs> Sağ ol ya, zaten bıçağa batmadığı için böyle direkt sudan geçirip bitireceğim.
Ben sana zahmet çıkmasın diye.
Biliyorum zaten benim düşündüğünü. Aşkım rendenin hep en kötü yerini kullanıyorsun.
He?
Bak rendenin şurasını falan kullan. Burayı yıkamak dünyanın en zor şeyi.
Tamam. Var mı?
Var.
Ne?
Ev süpürmek.
Başka?
Ev temizleyeceğim işte. Oraları falan dip güzel süpürüp sileceğim.
Aa, bana ses gelmesin de. Lütfen.
Aşkım zaten süpürgenin sesi yok.
Yok şeyden dolayı.
Evet, şu an e, ikinci günün iftarına bir saat falan, ikinci gün diyorum ya. Sahura kalkmıştık ya. <laughs>
Ee,
Şu an iftara Gülçin annemgile gidiyoruz. Normalde sizle birlikte iftar şey yapacaktık, hazırlığı yapacaktık ama bakar mısınız Tolga ne kadar dinç, dinamik, enerjik, çok mutlu.
vay. Evet.
Çok iyi maşallah, subhanallah aşkım. <laughs> Çekil bakalım azıcık kenara. Böyle işte şimdi Gülçin anneme gidiyoruz. Oradan sonra da kendi anneme geçeceğim. <laughs> Onun da bir şeyi var. Ona bir şey almıştım. Onu da götürüyorum gitmişken. Öyle yani. Şimdi bir de bizim arabanın yerine araba vermişlerdi. O araba da geldi. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Dayı var.
Gel geç anne. Eyvallah.
İyi akşamlar. Hangisi?
Sence?
Beyaz.
Hayır.
<laughs> Şu.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım.
Hayır.
Binelim. Bizim pis arabamızdan sonra bu temiz mi aşkım? Bizim arabamız manueldi. Bu otomatik bir araba.
Belki de şu an sizle ilk defa otomatik araba süreceğiz.
Aynen, şu an ilk defa Tolga otomatik araba kullanacak. Ben daha öncesinde kullandıydım da. Tolga işim kullanmamıştı. Bakalım.
Aşkım. Evet, şu an gidiyoruz. Elin alışık değil mi? Vites atmaya çalışıyorsun sürekli. Ben bir arabaya alışmam uzun sürüyor. Mesela bizim bundan önceki arabada, ilk kaza yaptığımız arabada çok zor alıştıydım. O da şey, telefonu Bluetooth'a bağlama olayına Tolga kriz geçiriyordu. dört senede alışamadın falan diye. Bu arada bizim arabadan hızlı gidiyor bu.
Biz, bir zahmet bizim aradan bütün hepsi hızlıdır. Allah Allah.
Biz arabayı satın alırken ben en yavaş giden, en sakin olan, çünkü kazadan yeni çıktıydık. İkinci gün hemen gittik araba almaya. Çok korktuydum. O yüzden bütün arabalar benim için en yavaş araba hangisi ise, çok basmasın. O moddaydım sürekli. Öyle de bir araba aldık yani, çok hızlı gitmiyor arabamız. Ben memnunum tabii. Ben kendimden memnunum Müge abla. Radyomuz. Öyle yani, şimdi gidiyoruz. İçecek falan alacağız. Tatlıyı Neslihan ablam gel alıyormuş galiba.
Hmm.
Şu an Tolga ıı, cüzdanını evde unuttuğu için geri döndük. Çünkü ehliyet falan hepsi içindeydi. Sağ olsun. Genel olarak zaten <laughs> kullanmıyor. Öyle şeyler almıyor. Ben almadığım sürece de unutuyor. Valla ben de hızlı çıktık diye unuttum gitti. Aklıma o gelmedi. Şimdi o eve tekrar çıktı. Öyle yani. Eve çıksın gelsin hemen alsın gideceğiz. İftara da ne kadar var? Aa, saatimi takmadım. Bu arada ben saatimi takayım hemen. Çantamda kırk çeşit şey var. Şuna bak. Bakın ruj. Ruj. Yani dudak kalemi, ruj. Sonra bir daha. Bu kadar şeyi ne yapacağım? Bir daha. Niye bu kadar? Hepsi çantamdaymış anladığım kadarıyla. Neyse. Saatimi takayım hemen. Dilim damağım kurudu kız bir anda. Heh. Biraz da el kremi. Çok güzel kokuyor bu. Reklam oluyor mu bilmiyorum. Zaten ev kokum da bu. Aşırı güzel. Aşırı. Dünyanın en güzel. Şimdi anneme de ondan aldım. Onu götürüyorum. Daha önceki kutu oydu. Yani anneme de benim kendi oda kokumdan aldım. Ben çok memnunum. İşte benden sonra birçok kişi aldı o kokuyu. Çok güzel yani. Eğer almak istiyorsanız kiralık olan arabada çok güzel bir şey var.
Net alın.
Tam şu karşıda telefon koyma yeri var. Aşırı güzelmiş. Bizim arabada böyle bir şey yok. Bizim arabanın önü böyle şöyle. O yüzden hiçbir şey durmuyor. Telefonluk aldık. O duruyor sadece, durursa onda duruyor da. Ama bununki çok güzelmiş. Çok hoşuma gitti. Bizim arabamız da artık yapılsın ya. İnsan kendi arabası gibisi yok vallahi. Biz bundan ıı, laftan laf atlamış gibi olacağım da söz konusu araba olunca e, tam balayı dönüşü, yani balayından döndüğümüz gün Kayseri'ye indiğimiz an arabamıza bindik ve bir trafik kazası geçirdik. Arabamız tamamen perte çıktı.
Full yani çok şükür hep dua ediyoruz yani Allah'ım o arabadan biz nasıl çıktık, hani hiçbir yerimize bir şey olmadı bizim çok şükür ki. Bir kol morarması, bacak morarması, o da çarpmanın etkisiyle falan. Ee, o zaman ben arkada ikisinin arasında böyle duruyordum falan derken ben hiç etkilenmedim. Çünkü o kaza anıyla kendimi çok sıkı tutmuşum. Yani o zaman hiçbir şey olmadıydı. İşte babama oldu. Kaburgasında kırık vardı ama sonradan fark edildi. O gün akşam hastaneye gittik, hiçbir şey yoktu. Yok falan dedilerdi ama sonradan belli oldu. Tolga'nın işte kolu falan morardı. Benim de bacağım hızla sağ tarafa çarptıydım bacağım. İkimiz de çünkü bu taraftaydık. Sağ taraftaydık önlü arkalı Tolga'yla. Ee, Ben de bacağım falan çarptıydım. Bacağım falan morardı ama çok şükür hiçbirimize bir şey olmamıştı. Öyle bir badire atlattık. O yüzden arabalardan çok korkuyorum. Uzun bir süre araba kullanmak istemedim ama yani kazanın sabahına direkt tekrar arabaya bindim. Annemin arabasını aldık. Annemin arabası bizde durdu bayağı bir süre. Bayağı bir süre değil, üç gün durdu. üç gün sonra hemen gidip biz kendi arabamızı hurdaya verip yeni araba aldık. Öyle. Bu hayatta her şey kısmet. Bu Ramazan, mübarek Ramazan ayında Rabbim bizi kötülüklerden, belalardan, her şeyden korusun. Sevdiklerimizle birlikte inşallah çok güzel bir ay geçirelim, bir sene, bir ömür geçirelim. Bilmiyorum yani böyle şeylerden bayağı korkarım ben genelde. Hani işte Tolga geldi kaza yaptım falan dediğinde sabah, işte iki gün önceki sabah böyle nutkum durdu. Şaka mı yapıyor acaba? Rüyamda mı görüyorum şu an falan, sabahın körü yani. Ne bileyim. Ha, iftara da tam yarım saat kaldı. Aşkım abi iftara yarım saat kaldı dostum.
Ya ayağım hayat bir şey debriyaj arıyor.
Devreye değil mi? Neyse. Bir tane yaşlı teyze var, aklıma o geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi telefon yine düşecek. Neyse. Hayırlı iftarlarınız olsun inşallah.
İnşallah.
Hayırlı iftarlar yani. Şu an biz kapatıyoruz. Akşam <laughs> aniden gaza bastığı için. Akşam görüşmek üzere. Çünkü oradan sonra annemgile gideceğiz. Orada açabilirim.
Gideceksin.
Ha, ben gideceğim. Sen de sonra geleceksin.
Ben kahve maviye giderim ya da arkadaşlarla takılırım, ondan sonra gelirim.
Aynen Tolga.
Sağ.
Sa Aşkım bir tık daha çıkman lazım. Sağ boş. Tolga'nın sağ olsun Ramazan ritüelleri. Arkadaşlarıyla birlikte okey'e gidecekler. Sanki normal hayatında hiç gitmiyormuşçasına. Şimdi gidecek. Alıyoruz mu buradan?
E burada
He yaptım al. Şurada çıkıyor. Tamam. Neyse hadi öptüm sizi. Görüşmek üzere.
Ya burada var ya boşalasım geliyor.
Sonra ablamgile geldik. Ablasının evin ışığı daha güzelmiş.
Öyle mi? Ama o gruba mı atacaksın, şeye mi atacaksın o? Anne.
Evet. YouTube'a atacağım. Abla bir tane gel de bak buraya. Evet.
Şu şekil tipimizi.
Evet.
Yok ya.
Yok ya şu an olmaz.
Vallahi mı diyorum?
Ne olacak anne sanki?
Hayır hayır şimdi olmaz. <laughs> Sonra.
Şöyle bak.
<laughs>
Kıyafetlerimizi değiştirelim.
Kostüm değişikliğine gidiyor. Abla sen hak öyle mi kılacaksın namazı?
Yok ya.
Kolların açık ama yine de sen bilin.
Böyle namaz kılınır mı? Dur gömleğim var yok. Allah Allah.
Benim gömleğim sana ne zaman geldi?
Bu senin gömleğin değil ki.
Diyor gömleğim arıyorum diyor senin gömleğin diye yalnız.
Nerede?
Vallahi benim abla, ne zaman giydin bunu sen?
Aman hamileyken hep bana kalan ganimetler.
Pislik. Giderken götüreyim, aklıma düştü. Ben de
Hey götürdüğün getirmiyorsun zaten geri. Küpelerimi de çıkart giderken. Demek ki böyle anne.
Gerçi biz de geleli kaç saat oldu?
Evet şimdi geldik.
üç saat oldu.
Üç saat.
Ablamın kahve yapmasını bekliyorum. Canım kahve istiyor.
Yapacağım ablam da namazımı kılayım bir tane.
Aynen. Kahve içeceğiz şimdi biraz.
Çekilmiyor mu?
Lezzetlere bakın, evet. Önce bir su ayarlayalım akşam için. Şimdi dolmaları dolduracağım. İçini biraz pişirdim. Annem öyle söyledi çünkü. Geçen sefer yaptım bir tane tariften. Benimki pişmedi içleri. Böyle şey şey çıtır çıtır ediyordu. O yüzden pişirdim. Bir de şunları şöyle delik açacağım. Alttan su alsın diye biberlere delik. Şöyle. Annem yarım doldur. Çok doldurduysan o yüzden de pişmeyebilir dedi. Tıka basa doldurduysan dedi. De bu da çok az oldu sanki ya. Yarım da az gibi. Neyse bir daha. He, şu an iyi. Üstüne bir tane domates ve koyuyoruz. Evet. Ben bunları doldurayım geleyim hepsini. Evet, şu an iftara az kaldı. Aşkım ne kadar var iftara? Aşkım? Cevap vermiyor bana. Neyse, ben kapattıktan sonra dolmayı pişirdim. Çorbayı yaptım. Salatayı yaptım. Böyle nar temizledim salataya atmak için. Sonra ne yaptım? Tatlı yaptım. Bisküvili pasta yaptım. Tolga bisküvili pasta istedi akşama. Masayı kurdum yarım. Ha bir de içecek yaptım bize. Portakal suyu yaptım taze. Şimdi salatayı falan hep tuzunu, yağ salatayı bir tık farklı yaptım. Naneleri falan doğramadım. Marulları çok az doğradım falan. Çok öldürmek istemedim ya, ne bileyim. Canım böyle yapmak istedi çünkü.
Tamam var mı?
Var.
Merhaba.
Biz iftarımızı yaptık ve çıktık. Şimdi dışarıya gidiyoruz.
Evet.
Yürüyüş yapacağız. Edi ile Büdü.
Hadi gidelim tostum. Oruç nasıl gidiyor? Güzel gidiyor aşkım.
Niye?
Gidiyor gidiyor.
Takar mısın şimdi kemerini?
Bir tık yavaş git, telefon düşmezse ben takarım. Al taktım. Evet, şimdi biz Ramazan şenliğine geldiydik. Oradan çıktık, Gülçin anneme geçtik. Bize katmer falan yapmış. Onları aldık sahur için. Ee, şimdi de benim anneme geçiyoruz. Daha sonrasında yarım saat sonra evimize geçip çay içeceğiz inşallah.
Evet.
Değil mi?
Yarım saat bile sürmez.
Sürmeyecek mi?
Sürmez ya. Bir hemen gidip selamünaleyküm aleyküm selam görüşürüz.
Tamam. Tamam. Yarım saat sonra da kendi evimize geçeceğiz. Çünkü bisküvili pasta yaptıydım Tolga'nın en sevdiğinden.
Evet.
Çay da demleyip çıktıydım. Fazla sürmez. Yarım saat falan gideceğiz dışarıya diye. Bir saat oldu çıkalı herhalde.
Tamam o kadar.
Aynen. Neyse, evde görüşürüz ve oyun falan aldık arkadaşlarımızla oynamak için. Ee, cinayet çözme oyunu. Katil kim?
Onu var ya bak ben sana söyleyeyim. Yavuz abi efsane oynar.
Çok aynen. Yavuz abigille büyük ihtimal cumartesi, önümüzdeki cumartesiye plan yaparız. İftar sahur şeklinde yaparız. Öyle yani eve gidince gösteririm aldıklarımızı. Bir tane mum aldım. Çok tatlı. Neyse, evde göstereceğim hepsini. Ay, evet, şu an eve geldik. Yeni geldik. Hemen. Aşkım, e, katmer kaç tane yersin gece?
Aşkım iki buçuk yerim.
İki buçuk. Gülçin annemden mantı, katmer. O zaman bir tanesi açıkta dursun. Yine mantı ve bir daha mantı getirdim. Bunları dolaba yerleştireceğim hemen. Umarım sığar. Şimdi bir tanesi açıkta dursun. Bunu sahur için pişiririm. Hatta kaloriferin üzerinde dursun. Bu boş. Ha. Bu kulaklığı. Şimdi uzak. Çok tatlı bir mum aldım. Bakar mısınız? Aşırı güzel kokuyor. Hemen. Dışı da mı mum acaba? Ama çok tatlı. Bunu hemen yakalım. Bir de arkadaşlarımızla oynamak için oy.
Dedektiflik oyunları aldık. Üç tane. Cinayet çözme oyunu. Bunları oynayacağız. Sahura kadar falan oturduğumuz günlerde oynarız. Oradan sonra kendi anneme geçtim. Oradan börek ve ev yoğurdu yaptı. Yoğurdumuzu da aldık. Şimdi kendi evimize geldik. Çay içip e, bisküvili pasta yapmıştım. Onu yiyeceğiz. Nasıl olmuş?
Belki dünyada yediğim en güzel tatlıydı. Yemin ederim bak sana.
Artık bizden bu kadar. İki gündür üst üste bayağı çektik değil mi aşkım?
Evet.
Bayağı bir şey çektik. Diğeri artık büyük ihtimalle şey olur. Arkadaşlarımızı yemeğe çağırdığımız güne denk gelir. Hafta sonunu ayarlarız yani oyun falan oynadığımıza denk getiririz büyük ihtimalle. Öyle. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Biz şimdi keyif yapacağız artık.
Evet.
Hadi öpüyoruz sizi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Aşkım el salla.